Merhabalar sevgili akrepler ve yükselen akrepler dostlarım, hoş geldiniz. Şöyle kartları şey yapalım. Nasılsınız, iyi misiniz? Ben geçen hafta hastaydım birazcık. Bu hafta iyiyim. Dinleyen herkesin hayrın olmasına niyet ederek açılımımıza başlayalım. Şöyle. Bir hayata küsmüşlük mü var sevgili dostlarım? Biraz dağılmışsınız gibi görünüyor sevgili dostlar. Neden böyle oldu ki? Böyle hayattan aldığınız zevk azalmış gibi. Yani böyle aynı şeyleri yaparken eskiden daha keyifliydiniz, daha umut doluydunuz, daha sıcaktınız. Yani insanları seviyordunuz, daha sevgi doluydunuz. Ee, ama artık o sevgi doluluk gitmiş sanki. Yapılan şeyler sizi çok yıpratmış ve vermişsiniz, alamamışsınız, fedakarlık yapmışsınız, karşılığını bulamamışsınız. Yani istediğim çok da şey değil, azıcık huzur, sevgi, mutluluk istiyorum ama bunu da e, istediğim gibi elde edemiyorum diyorsunuz. Çünkü e, çok fedakarlık yapmışsınız ama bu fedakarlıkların karşılığını alamadığınızı düşünüyorsunuz. Gerçekten de haklısınız. İstediğiniz şekilde bunun karşılığını alamamışsınız. Ama burada bazı e, sivri dilli olmanızdan kaynaklı karşı tarafla ilgili biraz kırıcı olabilirsiniz. Bu sizin çocuğunuz olabilir, anneniz olabilir, eşiniz olabilir, partneriniz, patronunuz, her neyse. Yani konu kimle ilgiliyse ona karşı biraz agresif tutum, iğneleyici sözler, biraz kırıcı sözlerle belki bazı ilişkileri zedelemiş olabilirsiniz. E, ve artık kendinizi e, bunu yapmakta güç hissetmiyor olabilirsiniz ama verdiğiniz emeklerin farkına varmanızın gerektiğini söyleyen bir açılım bu aslında. Şu anda çatışma yaşıyor olabilirsin, uyumsuzluk yaşıyor olabilirsin, kendini olduğun yere ait hissetmiyor olabilirsin ve hayatın sana e, verecek şeyleri olduğunu düşünüyor olabilirsin. E, daha alamadıkların var. Gerçekten de alamadığın şeyler var. Bir sakin kalıp kendi kendine böyle nefes almalısın. Kendini inzivaya çekmelisin. Böyle birazcık yalnızlık gerçekten sana iyi gelecek. Kafanı dinlemeye ihtiyacın var. Olayları belki birazcık süzgeçten geçirebilirsin ama vazgeçmek, gitmek, bırakmak için doğru bir zaman değil. Verdiğin emekleri tekrar hatırla. Ne kadar çabaladığını hatırla. Ne kadar uğraştığını hatırla. Nelerden vazgeçtiğini, neden, hayatında nelerden Fe-, e, feragat ettiğini hatırla ve vazgeçme. Bunu bilmelisin ki şu anda bir kayıp yaşıyor olabilirsin. Kendini kötü hissediyor olabilirsin. Kaderinin iyiye gideceğini sakın sakın unutma. Gerçekten burada, e, senin için, e, güzel şeyler olacak. Güzel, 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 güzel şeyler olacak. Yani beklemediğin kadar iyi şeylerle karşılaşacaksın. Umudunu yitirmemen lazım, pozitif olman lazım. Burada, e, bir para girişi olabilir bu arada sevgili dostlarım. E, para girişiyle alakalı güzel bir, e, yani beklemediğim bir para gelebilir. Burada, e, lütfen sakin kalmaya çalışın. Aceleci olmamanız gerektiğini söylüyor. Dikkatiniz dağınık çünkü olayları tam olarak görmüyor olabilirsiniz. O yüzden diyorum kendi başınıza kalmalı, kendinizi inzivaya çekmeli, olayları tekrar üstünden geçmelisiniz. Verdiğiniz emekleri tekrar hatırlamalısınız. Kaderin e, sizi çok daha iyi şeyler sunacağını, kendinizi çok daha mutlu hissedeceğinizi ama bunların bir süreç olduğunu, bir sınama olduğunun farkına varmalısınız. E, Şu anda gerçekten her şey üst üste geldi diye düşünüyorsanız e, doğru yerdesiniz, doğru e, videoyu izliyorsunuz. Bir nefes alın ve kaderinize güvenin. E, gerçekten sizin için iyi şeyler olacağının açılımını yaptık burada. E, gerçekten inandığınız, e, güvendiğiniz dostlarınız varsa onlardan yardım alabilirsiniz. Onlarla konuşmak da size iyi gelecek sevgili dostlarım. Aklınıza takılan bir konu varsa lütfen o konuya odaklanın sevgili dostlarım. Şimdi buradan üç tane kart seçeceğim ve o kartların sizin hayatınızdaki yola şifa olmasını, ışık tutmasını, yol göstermesini isteyeceğim. Hangi kartı seçiyorsanız o kart size en doğru mesajı versin. Lütfen istediğiniz, seçtiğiniz karta odaklanın sevgili dostlarım. Seçtiğiniz karta odaklanın. Bu arada danışmanlıklar için kampanyadayız. Eğer e, almak isterseniz WhatsApp numaramızdan bize ulaşabilirsiniz. Açıklamalar kısmında numaramız var. Birinci kartı seçen dostlarımla başlıyorum. Sana çeşitli seçenekler sunuluyor. Senin, en, senin için en iyi olanı bulmak için çabala. Evet, burada birçok seçeneğiniz var. Birçok e, alternatif var. Aslında hani böyle olaylara biraz pozitif açıdan bakmanız lazım. Herkesin bu kadar seçeneği yok. Şu anda belirsizlik içinde olduğunuz için belki bunu kötü görüyor olabilirsiniz ama seçim yapacak olan sizsiniz aslında. Yani e, iyi noktadasınız, iyi bir durumdasınız. Olayın pozitifinden bakarsanız gerçekten hayatınıza yeni şeyleri katmak için güzel bir dönemdesiniz. Burada birkaç tane iyi seçenek var ama en iyisini bulmak için biraz zaman harcamanız gerekiyor sevgili dostlarım.
İkinci kartı seçen dostlarım, geri dönmek için gücün var, harekete geç. Evet, bir şeyleri geri çevirmek istiyorsanız, geçmişe özlem duyuyorsanız, ne yapmak istiyorsanız aslında geriye dönmek için sizin bunu gücünüz var ve bunu yapabileceğinizin farkına varmanız lazım. Sadece aksiyona geçmeniz lazım. Harekete geçtiğinizde göreceksiniz ki istediğiniz şeyleri istediğiniz şekilde döndürebilirsiniz. Üçüncü kartı seçen dostlarım, kabuğundan çık, kendin olmaktan ve isteklerini ifade etmekten kendini mahrum etme. Evet, burada yaptığınız bazı şeylerle ilgili kendinizi sorguluyor, kendinize merhametsizce böyle e, yaklaşıyor olabilirsiniz. Kendinize en çok böyle eleştirdiğiniz kişi siz olabilirsiniz. Bunları bırak diyor. Kendine güven. Neysen olsun. Kendinle gurur duy. Ve e, böyle mahalle baskısıydı, ön yargıydı, insanlardan gelen konularda insanların konuşması asla bitmeyecek. Sen ne istiyorsun? Bunun farkına var. İçindeki o gücü çıkart. O hani içinde kalmış olan bir enerji var ya, bunu çıkart ortaya. Bunu çıkart. Bunca yıldır baskıladığın şeyleri ortaya çıkart diyor sevgili dostlarım. Şimdi haftalık mesaj kartımıza da bakalım. Gökyüzünün size mesajı neymiş? Hayatından fazla olan ne varsa çıkarmak, köklü bir temizlik yapmak ve işe yaramayanlardan kurtulmak, arınmak. Evet sevgili dostlarım, burada hayatınızda sizi kötü etkileyen, enerjinizi emen, hayatınızda fazlalık olan ve hiçbir faydası olmayan insanları, eşyaları, enerjileri çıkartmanız ve hayatınıza öyle devam etmeniz gerektiğini söyleyen bir kart. Bunu dikkate alın. Bu gerçekten önemli bir kart. Bu ne zaman gelse ben gerçekten e, temizlik yapan insanların hayatlarının değiştiğine şahit olmuşluğum var. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.